Olsun adım.
Hadi.
Bu okunan duayı tevessül diyorlar. Ehli Beyt'e tevessül duası okuyorlar şimdi. Mesela diyor ki ey ey e, Hazreti Fatıma, sen Allah katında değerli bir insansın.
Ama bizim
Bizim için dua et, dualarımız, hacetlerimiz kabul olsun.
Allah Allah.
Sen Allah katında şefaat sahibisin. Öldüğümüzde bize şefaat eyle. Veya e, diyor İmam Ali ile ilgili aynı söylüyor. İmam Hasan'la ilgili. on iki imamı teker teker böyle sayıyorlar.
Ama Kur'an-ı Kerim'deki yerde Ehl-i Beyt var. Sadık Hoca, gerisinde yok.
O Kur'an-ı Kerim'de üç yüz elli ayette Ehl-i Beyt geçiyor. Bir, bir iki yerde değil. Çok.
Ben niye okudum o kadar? Saklıyorlar. Senede iki kere iki hatim ediyordum ben.
İşte sadece şeyini, Türkçesini, Türkçesini bilmek yetmiyor. Veya okumak yetmiyor.
Arapçasını okudum, Arapçasını.
Arapçasını da yazmaz ki. Arapçasının manasından çıkaracağız.
Ha, ben iki kere Türkçesinden hatim ettim. Şeyin haddi hesabı yok Arapçadan hatim ettiğim.
Evet.
Evet. Arapçada iki yerde geçiyor Ehl-i Beyt.
Bu akşam Necef Eşref dolu. Hep ziyaretçilerle Allah kabul etsin. Evet, bu akşam gerçekten çok kalabalık.
Biz gidiyor hadi. Hadi sen gel.
Ben de geliyorum hadi.
Hadi.